Evet arkadaşlar, bu dersimizde 4. ünite genel soru çözümü yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi yukarıdaki tabloda T, X, Y ve Z elementlerinin periyot ve grup numaraları verilmiştir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, T elementi periyodik tablonun ilk elementidir diyor. Bakın birinci periyot 1A grubu. Evet, bu doğru olur gençler. Y ve Z elementleri benzer kimyasal özellik gösterir. Benzer kimyasal özellik göstermesi için aynı grupta olması gerekiyor. Bakalım Y ve Z'ye. Y ve Z elementleri aynı grupta mı gençler? Biri 8A, biri 1A grubunda arkadaşlar. Bundan dolayı benzer özellik göstermezler. Sorumuz da yanlıştır diyor. Cevabımız Bursa seçeneği olur gençler. Devam edelim. Periyodik tabloda artan atom numaralarına göre sıralandığında benzer fiziksel ve kimyasal özellikler periyodik olarak tekrarlanmıştır. Periyodik tablodaki yatay sıralara periyot, düşey sütunlara ise grup adı verilir. Aşağıda periyodik tabloya ait bir kesit verilmiş. Periyodik tablonun kesitine göre hangi sorulara cevap verilebilir diyor. Aynı periyotta yer alan elementler hangileridir? Periyot olunca ne olacaktı arkadaşlar? Yatay sıra, grup olunca dikey sıra. Bakın K ve L aynı periyotta, M ve N de aynı periyotta. Bu sorunun cevabı var. Hangi elementin atom numarası en büyüktür? En sonda olan atom numarası en büyüktür. Yani burada N olur arkadaşlar. Bu sorunun da cevabı var. Hangi elementler oda sıcaklığında katı haldedir? Arkadaşlar bununla ilgili bilgi bilmemiz için metal, ametal sınıflarını ayırabilmemiz lazım. Bu kesitten böyle bir ayrım yapılamaz. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olur. Devam edelim. Periyodik tabloda aynı yatay sırada yer alan elementlerle ilgili, yani periyottan bahsediyor gençler. Verilenlerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Elektrik akımını iyi iletebilirler. Arkadaşlar elektrik akımını iyi iletenler nedir? Metallerdir. Şimdi olan mesela lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon. Bunların hepsi iletir mi? Hayır. Bizim için sınır neresiydi? Burasıydı gençler. Bakın burası ametal. Burası metaldi. Ama hidrojenin de ametal olduğunu unutmayacağız. Şimdi baktığımızda arkadaşlar lityum ve berilyum iletirken diğerleri çok iyi iletmiyor. O yüzden bu kesinlikle doğru değil. Farklı gruplarda yer alırlar. Aynı periyottalarsa arkadaşlar 1A grubu, 2A grubu, 3A grubu, 4A grubu, gördüğünüz gibi hepsi farklı grupta yer alır. O yüzden bu kesindir arkadaşlar. Farklı element sınıfında yer alırlar. Farklı olamazlar. Lityumla berilyum mesela arkadaşlar metal sınıfındayken bor sınıfında, yani karbon, azot, oksijen, flor da ametal sınıfında. Hepsi farklı element sınıfında değil. O yüzden yalnız 2 doğru olur.
Evet, Merve Fen Bilimleri kitabında yer alan ve harflerle gösterilen olayları aşağıdaki gibi cevaplamıştır. Buna göre hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. K olayında maddeyi oluşturan tanecikler arasındaki mesafe değişmiştir. Şimdi K olayına bakıyoruz, fiziksel değişim. Fiziksel değişimde maddenin tanecikler arasındaki mesafe değişebilir. Neden arkadaşlar? Maddenin hal değiştirmesi olayını düşünebilirsek katıdan sıvıya geçerken moleküller arası mesafe ne olur arkadaşlar? Artar. O yüzden bu doğru olabilir. L olayında bir veya birkaç yeni madde oluşmuştur. Yeni madde diyor arkadaşlar. Yeni madde kimyasal değişimde oluşur. L de kimyasal değişimde verilmiş. O yüzden bu da olabilir. M olayında maddenin sadece renk, şekil, büyüklük gibi özellikleri değişmiştir. Şimdi M olayı ne? Kimyasal. Arkadaşlar M olayında maddenin sadece şekli, büyüklüğü değil, bütün fiziksel ve kimyasal özelliği değişir. Çünkü kimyasal değişimlerde o maddeyi oluşturan maddelerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini tamamen kaybeder, yeni bir madde oluşur. O yüzden cevabımız C seçeneği olur. Aşağıdaki görselde günlük hayatta gerçekleşen bir olay verilmiştir. Ekmeğin küflenmesi. Bu nedir arkadaşlar? Kimyasal değişim. Kimyasal değişimle ilgili hangi yorum yapılamaz diyor. Maddenin dış görünüşü değişmiştir. Unutmayın, kimyasal değişim aynı zamanda fiziksel değişimi de içerir. Maddenin dış görünüşü kesinlikle değişmiştir. Maddeyi oluşturan taneciklerin yapısı değişmiştir. Maddeyi oluşturan tanecikler yapı olarak ne yapardı? Değişirdi arkadaşlar. Bu tanecikler arasındaki bağlar kopar. Yeni bağlar oluşurdu arkadaşlar. Buraya da başka bir molekül tanesi yapalım mesela. Bunların da bağları koptu. Diyelim ki bu ikisi birleşti. Yeni tanecikler oluşuyor mu? Evet. O yüzden bu da yapılabilir. Madde hiçbir şekilde eski haline getirilemez. Kimyasal değişimler arkadaşlar eski haline döndürülemez. Maddenin kimliği değişmemiştir diyor. Kesinlikle maddenin kimliği değişir. Çünkü kimyasal değişimlerde maddenin kimliği ortadan kaybolur. Yeni kimlikli madde oluşur gençler. Devam edelim. Kimyasal değişim sürecinde maddeyi oluşturan atomlar değişmese de maddelerin tanecik yapıları değişir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kimyasal değişmeyi göstermez? Şimdi arkadaşlar bakın, burada ok işaretinden önceki bölüme bakmalıyız. Maddenin taneciği karşı tarafta da aynen var mı? Var. Maddenin taneciği karşı tarafta aynen var mı? Var. Bu fiziksel olur o zaman.
Cevabımız A seçeneği oluyor. Ama diğerlerine de bir bakalım. Bakın ok işareti sizin soruyu çözme yerinizdir. Maddenin taneciği komple böyle. Bakın ayrı ayrı yeni taneciklere dönüşmüş. Bu kimyasal olur. Diğerlerine de bakacak olursak maddenin taneciği karşı tarafta böyle bir şey görüyor muyuz? Görmüyoruz. Bu da kimyasal olur. Maddenin taneciği karşıda farklı bir şekilde bir tanecik oluşmuş. Bu da kimyasal olur. Hangisini göstermez diyor kimyasal değişmeyi. O yüzden cevabımız A seçeneği olur. Kimyasal etkiler veya maddelerin birbirleriyle etkileşime girmesi sonucu yeni maddeler oluşabilir. Maddelerin molekül yapılarının değişmesi sonucu yeni maddelerin oluşmasına kimyasal tepkime denir. Şimdi aşağıda bir kimyasal tepkime verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Tepkime oku ile tepkime yönü gösterilir. Bu kesinlikle doğru arkadaşlar. Yani bunlar giren maddeler, bunlar ürün maddeler. Yani tepkime bu tarafa doğru olduğunu gösterir. Tepkime okunun sol tarafında tepkimeye giren maddeler, sağ tarafında ise tepkime sonucu oluşan ürünler yazılır. Kesinlikle girenler ve ürünler. Bu da doğru gençler. Kimyasal tepkimelerde atomlar arası bağlar kırılarak yeni bağlar oluşur. Bakın bu atomlar arasındaki bağlar ne yapıyor? Kırılıyor. Burada da yeni bağlar oluşuyor arkadaşlar. Kimyasal tepkimede bağlar kopar, yeni bağlar oluşur. Bu da doğru olur. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, bu soruya bakalım. Kimyasal etkiler veya maddelerin birbirleriyle etkileşime girmesi sonucu yeni maddeler oluşabilir. Ortamdaki maddelerden yeni maddelerin oluşmasına kimyasal tepkime adı verilir. Ortamdaki maddelerden biri veya her ikisi de bitene kadar devam eden kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı elde edilen ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Şimdi sorumuza bakalım. 60 gram X maddesiyle 90 gram Y maddesi tepkimeye girerek Z maddesi oluşuyor diyor. Hemen tepkime denklemimizi yazalım. X maddesiyle Y maddesi birleşiyor. Z maddesi oluşuyor. X'ten kaç gram? 60 gram geliyormuş arkadaşlar. Y'den 90 gram giriyormuş. Buna göre hangileri gerçekleşebilir? Şimdi 150 gram Z maddesi ulaşabilir. Evet, ikisi de tamamen tükenip 150 gram Z maddesi yapabilir arkadaşlar. İkinci olarak ne diyor? Bir doğru. 10 gram X maddesi artar. 10 gram X maddesi artarsa ne olur? 50 gram X girer.
Biri artıyorsa diğeri tamamen bitmeli. Yani ikisinden de artan olmaz. Sadece arkadaşlar bir tane artan olabilir. 90 gram Y'nin tamamı girmek zorunda. 50, 90 daha ne yapar arkadaşlar? 140 gram yapar. O yüzden bu da doğru. 20 gram Y maddesi artar. 130 gram Z maddesi oluşur. Şimdi o zaman X'in tamamı girmeli. 60 gram. 20 gram artarsa ne olur arkadaşlar? 90'dan 20'yi çıkardığımızda 70 gram olur. Bu da ne olur? 130 gram Z maddesi oluşturur mu? Oluşturur. O yüzden bu da olabilir. Cevabımız D seçeneğidir. Unutmayın. Tepkimeye girenlerden bir tanesi tamamen biterse diğerinden artan olabilir. Ya da ikisi de tamamen bitebilir. İki tane artanlı durum oluşamaz. O yüzden şimdi Ecem fen bilimleri yazılısına çalışırken asit ve bazlarla ilgili yukarıdaki tabloyu hazırlıyor. Ecem hazırladığı tabloda hata yaptığını fark ediyor. Buna göre Ecem hangi özelliklerinin yerlerini değiştirirse tabloyu doğru bir şekilde hazırlamış olur. Şimdi asitlerin özelliklerine bakalım. Asitler arkadaşlar fenolftalein hariç daima kırmızı renk verir. O yüzden asitlerle ilgili eğer ayraç sorusu gelirse her zaman kırmızıyı aklımızda tutmalıyız. Metil oranj damladığında kırmızı renk alır. Bu asitlerin bir özelliği. Ele kayganlık hissi verir. Bu nedir arkadaşlar? Bazın özelliğidir. Demek ki 2 değişecek. Metal ve mermere etki eder. Evet, bu asitlerin özelliğidir. Turnusol kağıdını maviye çevirir. Bu bazların özelliği. Cam ve porselene etki eder. Bu da bazların özelliği. pH değeri 7'den küçük. Bu asitlerin özelliği. Demek ki C ile 2 yer değiştirmeli arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olur. Evet. Şimdi bu soruya bakalım. Çözeltilerin asit ya da baz olduğunu anlamaya yarayan maddelere belirteç, ayraç denir. Kırmızı lahana suyu belirteç özelliği gösteren maddelerden biridir. pH değeri yaklaşık 7 olan nötr. Kırmızı lahana çözeltisinin rengi mor olup bu çözeltide farklı pH değerlerine dönüşeceği renkleri aşağıdaki gibidir. Şimdi 7 nötr arkadaşlar. Asitler neydi? 0 ile 7 arası asit. 7-14 arası neydi? Bazdı. Şimdi özdeş 3 BR eşit miktarda kırmızı lahana çözeltisi konuyor. 3 tane BR çizelim. 1, 2, 3.
Beherlere sırasıyla K, L, M maddeleri ilave ediliyor. Öncelikle hepsine bir lahana suyumuz var. Sırasıyla K, L ve M maddeleri ilave ediliyor. K maddesi ilave edildiğinde çözelti kırmızı. Bakın bunu ilave ettiğimizde ne renk oluyormuş? Kırmızı. Kırmızı nerede var arkadaşlar? Asit. Demek ki K maddesinin asit olduğunu anlıyoruz. L maddesi ilave edildiğinde çözelti mor. Mor olduğu zaman nedir? Nötr. Demek ki bu mor oluyorsa bu nötr maddedir. M maddesi ilave edildiğinde yeşil oluyor. Yeşil gördüğünüz gibi baz oluyor. Yeşil oluyormuş arkadaşlar. O zaman M maddesi de baz olur. Buna göre lahana çözeltilerine eklenen KLM maddeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. K maddesi metaller ile etkileşime girebilir. Biliyoruz arkadaşlar, asitler metallerle etkileşime girer. Hatta hangi gazı çıkartırdı? Hidrojen gazını çıkartırdı. O yüzden doğru. L maddesi sulu çözeltisi elektrik akımını iletebilir. İletir deseydi arkadaşlar yanlış olabilirdi. Ama iletebilir dediği için tuzlu su olabilir. Tuzlu su örneğini düşünebiliriz. Tuzlu su ne yapar? Elektrik akımını iletir. O yüzden bu da doğrudur. M maddesi turnusol sıvısı damlatılınca renk değişimi gözlenebilir. M maddesi evet turnusol maddesi turnusolu neye çevirirdi? Maviye çeviriyordu arkadaşlar. O yüzden bu da doğrudur. pH değerleri arasında K büyüktür L M ilişkisi vardır. Hayır, asitlerin pH'ı 0-7 arasındadır. Bu ilişki ne olmalıdır? M, L, K şeklinde olmalıdır. O yüzden cevabımız D seçeneği olur gençler. Devam edelim. Çağımızın en önemli çevre sorunlarından biri de asit yağmurlarıdır. Atmosferdeki karbondioksit gazı yine atmosferde bulunan su buharıyla birleşmekte ve bu da yağmur suyunun pH değerinin 7'nin altına düşmesine neden olmaktadır. Yani havaya biz karbondioksit gönderdiğimizde havadaki su buharıyla birleştiğinde yağan yağmura biz ne diyorduk arkadaşlar? Asit yağmuru diyoruz. Asit yağmuru. Sadece karbondioksit mi? Hayır. SO2 ve NO2'yi de unutmayalım arkadaşlar. Bunlar asit yağmurlarına neden olan. Yapılan araştırmalara göre sanayi devriminden önce yağmur sularının pH değeri yaklaşık 6 civarındaydı. Yani sanayi devriminden önce pH olarak 6 olarak yağıyormuş. Günümüzde bu değer yaklaşık 4'e düşmüştür. Şu anda arkadaşlar pH 4'e düşmüş. Bu ne demek? Daha kuvvetli asit yağmurları yağıyor demek.
Öğretmen İpek Hanım derste yukarıdaki açıklamayı yaptıktan sonra öğrencilerine peki yağmur sularının pH değeri neden bu kadar düşmüş olabilir sorusu soruluyor. Aşağıdakilerden hangisi İpek Hanım'ın sorusuna verilecek cevaplardan değildir diyor arkadaşlar. Buralara dikkat ediyoruz. Sanayileşme ile birlikte fabrika sayısının artması. Evet, fabrika sayısı artarsa bu gazlarda ne yapar? Artar. Bu cevap olabilir. Enerji ihtiyacının artmasıyla birlikte yenilenebilir enerji kaynaklarının artması. Arkadaşım, yenilenebilir enerji kaynağını kullanıyorsan havaya bu gazları salmazsın. Bunun nedeni yenilenebilir enerji kaynağı kullanmak değil. Cevabımız B seçeneği olur. Devam edelim. 1 gram maddenin sıcaklığını 1 derece arttırmak için verilmesi gereken ısıya öz ısı denir. Öz ısı kavramını öğrenmiştik. C ile gösterilirdi. Joule bölü gram çarpı santigratta birimiydi. Aşağıdaki tabloda KLM sıvılarına ait öz ısı değerleri verilmişti. Şimdi öz ısıyla ilgili ne demiştik? Öz ısı küçük olan madde hızlı ısınır. Öz ısı büyük olan madde yavaş ısınır demiştik. Eşit kütleli KLM sıvılarının bulunduğu kaplar özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. Buna göre KLM sıvılarının ilk ve son sıcaklıklarını karşılaştırmasını gösteren grafik hangisi gibi olabilir? Şimdi bakın, size sıcaklıkla öz ısı ilişkisini soruyorsa ters orantıdır gençler. Ters orantı. Öz ısı sıcaklık sorusu. Bakın soruda diyor ki ilk ve son sıcaklıklarının karşılaştırması. Yani sıcaklık ilişkisini veriyor. Farklı olan da ne zaten? Öz ısı. Demek ki bu işlerde ters orantı. Şimdi bakın L'nin öz ısı çok küçük. O zaman L'nin artış miktarı daha fazla olmalı. Şimdi A şıkkına bakın. Hepsi eşit yapılmış. O yüzden bu gitti. B şıkkına bakalım. Bakın L gerçekten fazla ısınmış. Bu olabilir mi? Olabilir. M'nin de arkadaşlar en az sıcaklık artışı olması gerekir. Bakın M de en az sıcaklık artışını göstermiş. Cevabımız o yüzden Bursa ama diğer seçenekleri de inceleyelim. Bakın en fazla sıcaklık artışı L'de olmalı. Burada K'da olmuş arkadaşlar. O yüzden olmaz. Buraya bakalım. Burada en fazla sıcaklık artışı M'de olmuş arkadaşlar. Bu en az olmalıydı. Bu da olmaz. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, şimdi buna bakalım. Hacimleri ve kütleleri eşit saf KL küreleri sıcaklık zaman grafikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi bu soğuma grafiği. Şimdi şöyle düşünmemiz gerekiyor. K ve L'yi yazalım. Bakın K 60 dereceden 20 dereceye 10 dakikada geliyor. Yani 40 derecelik farkı 10 dakikada yapıyor. L ise Yine 60 dereceden 20 dereceye 8 dakikada geliyor arkadaşlar. Yine 40 derecelik farkı 8 dakikada yapıyor. Biz ne demiştik? Özüsü büyük olan yavaş ısınır. Yani sıcaklık artışı yavaş olur. Özüsü küçük olan fırlar demiştik gençler. Soğurken de aynı olmalı. Bu küçük yazalım. Buna da büyük yazalım. Soğurken de yine aynı gençler. Özüsü küçük olan çok hızlı bir şekilde soğur. Özüsü büyük olan ise yavaş soğur arkadaşlar. Bu küçük. Bu da büyük. Şimdi hangisi doğrudur diyor. Bakın K küresinin özüsü L küresinin özüsünden fazladır. Evet bakın geç soğuyor arkadaşlar. K sıvısı geç soğuyor. Geç soğuyorsa öz ısı büyüktür. 1 kesinlikle doğrudur gençler. L küresinin sıcaklığını 1 derece arttırmak için verilmesi gereken ısı miktarı K küresinin sıcaklığının 1 derece arttırmak için verilmesi gereken ısı miktarından fazladır. Hayır, L'nin öz ısısı daha küçük gençler. O yüzden ona verilmesi gereken ısı miktarı daha az olur. O yüzden 2 yanlış. İlk sıcaklıkları eşit olan farklı cins maddeleri çevrelerine eşit miktarda ısı verilirse son sıcaklıkları farklı olur diyor. Şimdi ilk sıcaklıkları eşit mi? Eşit. Farklı cins maddeler çevrelerine eşit miktarda ısı verirse, eşit miktarda ısı vermeleri için arkadaşlar eşit süre beklemeleri gerekiyor. O yüzden eşit süre beklediğinde, yani L'yi biz 10 dakikaya getirdiğimizde bakın L'nin sıcaklığı 20'nin altında olacak. Yani 10. dakikada. Eşit ısı verebilmesi için eşit süre beklemeleri gerekir. Bundan dolayı arkadaşlar son sıcaklıkları farklı olması gerekir. Cevabımız 1 ve 3 olur. Şimdi bu soruya bakalım. 1 gram maddenin sıcaklığını 1 derece arttırması için verilmesi gereken ısıya öz ısı denir. Aşağıda özdeş ısıtıcılarla düzenli ısıtılan eşit kütleli katı ve sıvı X maddesinin sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Yani madde aynı madde arkadaşlar ama birisi katı madde, birisi sıvı madde. Buna göre hangilerine ulaşabiliriz diyor. Maddenin katı ve sıvı hallerinin öz ısıları farklı olabilir. Bakalım. Şimdi 10 dakikalık bir ısınmayı da kaç derecelik fark yapıyor? 20 derecelik. Katı hali 20 derecelik farkı 10 dakikada yapıyor gençler. Sıvı hali 30 derecelik farkı 10 dakikada yapıyor. Demek ki katı ve sıvı halinin öz ısıları farklı olabiliyor. Katı haldeki X sıvısının öz ısı, sıvı haldeki X maddesinin öz ısısından fazladır. Evet arkadaşlar, bakın 10 dakikada ancak 20 derecelik bir değişim yapıyor. Bu 10 dakikada 30 derecelik bir değişim yapabiliyor. Öz ısı küçük olduğu için sıcaklık daha hızlı atlıyor arkadaşlar. Sıvı halinin öz ısısı daha küçük. Burada da diyor katı haldekinin daha fazladır diyor. O yüzden bu da doğru olur gençler. Saf maddeler düzgün ısı aktarılan ısıtıcılarda ısıtıldığı sürece sıcaklık artışları düzenli olur. Arkadaşlar katı halinde bakın düzgün ısıttık 20 derecelik bir artış. Sıvı halini düzgün ısıttık 10 dakika 30 derecelik artış. Gördüğümüz gibi düzenli değil. O yüzden 3 için cevabımız yanlış olur. O yüzden cevap 1 ve 2 Bursa seçeneği olur. Evet, geldik buna. Numaralandırılmış kaplar ilk sıcaklıkları eşit olan sular ile aşağıdaki gibi doldurularak özdeş ısıtıcılarda düzenli olarak ısıtılmaya başlanıyor. Suların son sıcaklıkları eşit olduğuna göre suların ısıtılma sürelerinin karşılaştırılması hangisindeki gibi olabilir? Bunu kaynama olarak düşünebiliriz. Hangisi hepsini kaynatacağız anlamında düşünelim. Kaynatma sürelerini karşılaştırma olarak baktığımızda bakın birin altında bir tane ocak var ve kütlesi fazla. En geç ne kaynar? Bir kaynar arkadaşlar. O yüzden birin süresi daha fazla olur. Şimdi 2 ile 3'ü karşılaştırırken ocak sayılarına bakın. Eğer ocak sayıları farklıysa bir ocağı sildiğinizde iki ocaklı da öteki kütlesini yarıya da indirin gençler. 50 gram olur. Yani bir ocağı silerim, kütleyi de yarıya indiririm. Soruyu böyle çözerim. Bu durumda ikisi de 50 grama 50 gram olmuş oldu. O yüzden 2 ile 3'ün eşit olması gerekir. Bu durumda cevabımız C seçeneği olur gençler. Devam edelim. Erime sıcaklığında eşit kütlede KLM katılarının bulunduğu kaplar özdeş ısıtıcılarda aynı anda düzenli ısıtılmaya başlanıyor. 10 dakika sonunda kapta biriken sıvı miktarlar arasında 1, 3 ve 2 olayı varmış. Şimdi kapta sıvı miktarını söylüyorsa erime ısılarıyla ilgili bilgi alabiliriz. Demek ki K çok hızlı eriyor. Çünkü sıvısı fazlalaşmış. O yüzden erime ısısı küçüktür. 2'nin ise erime ısısı büyüktür. Bu durumda erime ısılarını yani LE'lerini karşılaştırırsak 2 büyüktür, 3 o da büyüktür, 1 diyebiliriz.
Buna göre hangisi yanlıştır diyor. 10 dakika sonunda L katısının kütlesi en fazla. L katısının evet geç eridiği için arkadaşlar kütlesi fazla olur. K katısının en az olur. Doğru. Çünkü erken eriyen K. O yüzden A'yı eledik. K tamamen sıvılaştığında LM'nin bir kısmı hala katıdır. Doğru. Çünkü neden? K hızlı eriyor arkadaşlar. Hızlı eriyorsa bunun tamamı eridiğinde bunlar hala bir miktar katı barındırırlar. Kaplarda kalan katı miktarlarının eşit olması için ikinci kabın ısıtılma süresinin en fazla, evet ikinci kabının en fazla ısıtılması gerekir. Üçüncü kabın ısıtılma süresi en az. Arkadaşlar ortada olan sayı 3 ise bu en azlı bir şey olamaz zaten. Yani direkt cevabı buradan da bulabilirsiniz. Burada en az ne olmalıydı? 1 olursa sorunun cevabı doğru olurdu. Cevabımız C seçeneği olur gençler. Evet, maddelerin fiziksel bir halden başka fiziksel hale geçmesine hal değişimi denir. Maddelerin hal değiştirdiği sıcaklık değerine ise hal değişim sıcaklığı denir. Hal değişim sıcaklığı saf maddeler için ayırt edici bir özellik ve madde miktarına bağlı değildir. Şunu söyleyelim arkadaşlar. Mesela su 0 derecede erir arkadaşlar. Bunun kütlesi ister 150 gram olsun isterse 1 ton olsun fark etmez. Su 0 derecede erir, 100 derecede kaynar. Siz bunu kütle miktarıyla değiştiremezsiniz. Şimdi şekildeki kaplarda bulunan eksi 10 derece sıcaklıkta farklı miktarda buzlar özdeş ısıtıcılarda ısıtılıyor. Bunda bakın 2 tane, bunda 4 tane buz var. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Buzlar farklı sıcaklıkta erimeye başlar. Az önce söyledik. 1 ton da olsa, 1 gram da olsa su 0 derecede erir arkadaşlar. Farklı sıcaklıkta eriyemez. Buzlar aynı sürede erime sıcaklığına ulaşır. Arkadaşlar aynı sürede ulaşamaz. İkinci kaptakinin daha hızlı eriyeceği kesin. Çünkü kütle miktarı az. O yüzden 0 dereceye o daha önce ulaşacaktır. O yüzden bu da yanlış. Buzların tamamen erimesi için eşit miktarda ısı verilmesi gerekir. Olur mu? Çok olana daha çok ısı vermemiz gerekir. Bu da yanlış. İkinci kaptaki buz tamamen eridiğinde birinci kaptaki buz hala bulunur diyor. Arkadaşlar ikinci kaptaki buz eridiğinde birinci kapta hala buz olmak zorunda. Neden? Çünkü bunun daha eritecek iki buzu daha var demektir. O yüzden cevabımız D seçeneği olur gençler.
Evet, son sorumuza geldik. Paragrafa göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabilir? Kimya endüstrisi soruları genelde paragraf sorusudur. Türkçe sorusu gibi düşünebilirsiniz. Hafif okuyup yorumladıktan sonra sorunun cevabını bulmak oldukça kolaydır. 2017 yılında mineral yakıt ve yağların ihracatı. İhracat ne demek arkadaşlar? Dışarıya satım. Dışarıya satım. 2000, şuraya ülkemiz olsun diyelim. 2017 yılında ne satmışız? Mineral yakıt. İhracatı bir önceki yıla oranla yaklaşık %17 oranında artarak 5.3 Amerikan doları gerçekleşmiş. 2017 yılında ise mineral yakıt ve yağların ithalatında, ithalat ne? İçeriye, yine aynı malzemeyi almışız. %11 oranda bir düşüş yaşanmış ve 6.8 milyar ABD doları da gerçekleşmiştir. Yukarıdaki kimya sektörüyle ilgili paragraftan hangisine ulaşabiliriz diyor. Bazı ürünler hem ihraç edilmekte hem de ithal edilmekte. Evet, direkt bunu söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneği. İhracatımız büyük çoğunluğu arkadaşlar, Avrupa kelimesi geçiyor mu? Hayır. 2017 yılında toplam ithalat değeri aynı yıl gerçekleşen toplam ihracat değerinden fazladır. Toplamla ilgili bilgi var mı? Hayır. Sadece mineral yakıt ve yağlarla ilgili soru söylenmiş. Kimya endüstrisi alanında mineral yakıt ve yağların üretimi diğer ürünlerin üretiminden daha fazladır. Diğer ürünlerle ilgili bilgi var mı? Hayır. Cevabımız A seçeneği olur. Evet gençler, bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimle kalın.